Ne demek lan Zümrüt'ü kendine aşık edeceksin? Olur mu öyle şey?
Sadıç bir dugar be. Hemen parlama. Ben mevzuyu sana daha anlatmadım ki.
Ee?
İyi hadi anlatma hadi.
Heh. Önümüzdeki ay ilçede Niva.
Niva?
Niva?
Yeşilova'nın kurtuluşu kutlamaları var.
Ee?
Ee?
E'si bütün kasaba orada olacak.
Peki Hilmi Başkan nerede olacak?
Nerede olacak?
Nerede olacak?
O da orada olacak. İşte tam burada senin rolün devreye giriyor İsmail. Sen o zamana kadar başkanın kızı Zümrüt'ü kendine aşık edeceğine göre o gün başkanın boş evinde Zümrüt'le baş başa kalabileceğiniz.
Zümrüt'le.
He?
Baş başa.
He?
Tövbe tövbe tövbe. Ne edeceksiniz lan oğlana? Zina mı ettireceksiniz?
Şşş, ne zinası lan? Azıcık romantik takılacaklar o kadar.
Aa, o kadar. Lan kasaba yerinde azıcık romantik takılıvermek nasıl oluyormuş? Söyleyiver bakayım bana.
Söyleyiveren mi?
Hadi söyleyiver.
Söyleyiveren.
Gari. Bunun yermişin diye derdimiz başımızdan aşkın. Zihninizde ayrıntıya girmeyin arkadaş. İsmail.